17 Ağustos 1999 depremini yaşayan Gölcük, dün yaşanan İzmir'deki depremden etkilenen vatandaşlarımızın yaşadıkları zorlukları, çektikleri ızdırabı en iyi anlayan ilçedir. 1999 depreminden sonra merhum Ahmet Piriştina ve İzmirliler son ana kadar Gölcüklere destek olmuşlar ve yanlarında yer almışlardır. Bundan dolayı İzmirlilere bir şükran borcumuz var. Geçen gün görüştüğüm dönemin Gölcük Belediye Başkanı İsmail Barış, İzmirlilerin ve merhum Ahmet Piriştina'nın Gölcük'e olan desteğini ve katkılarını, onlara olan gönül borcumuzu bize anlatmıştı. Biz de Gölcüklüler olarak Elazığ ve Malatya'da meydana gelen depremde olduğu gibi İzmirli vatandaşlarımızın yanında yer aldığımızı şu an net bir şekilde söyleyebiliriz. Dün 10 kişilik YESATİM birimimiz İzmir'e bir kısım yardım malzemesiyle beraber hareket etmişti. Halen oradalar. Ve arkamda görmüş olduğunuz gıda ve battaniye gibi yardım malzemelerinden oluşan tırımız da birazdan İzmir'e hareket edecek. Ben destek veren tüm hemşehrilerime burada teşekkür etmek istiyorum. Gölcük'ün vefakar ve kadirşinas halkı İzmirlilerin yanındadır. Bu vesileyle İzmir'deki depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Gölcük olarak İzmir'in yanındayız.